Çin Komünist Partisi virüs salgını nedeniyle yurt dışındaki Çinli vatandaşlar tarafından eleştirildi. Yurt dışında sıkışan Çinli vatandaşlar Çin Komünist Partisi'nin kendilerini önemsemediği için öfkeli. Son zamanlarda Çin'de ikinci dalga baş göstermesinin ardından Çin dış hatlarına uçuş sayısı önemli ölçüde düşürülmüştü. Olay Çin pasaportu taşıyan Çinlilerin evlerine dönmelerini zorlaştırdı ve sınırlı sayıdaki kontenjan sebebiyle yurt dışındaki Çinliler adeta birbiriyle yarışa girdi. Dünyanın dört bir tarafındaki Çin büyükelçilerinin yardım hatları olağanüstü meşgul. Öfkeli Çinliler Çin Komünist Partisi'ni sosyal medyada sert bir dille eleştirmeye ve büyükelçilikler önünde yönetimi protesto etmeye başladı. Nepal polisi Nepal Başkanlığı'nın bulunduğu Katmandu bölgesinde kamu düzenini tehdit eden kırk yedi Çin uyruklu kişiyi tutukladığını açıkladı. Görünüşe göre Çin yönetiminden yardım alamayan Çinliler son çareyi Nepal hükümetinden kendilerini Çin'e göndermesini talep etmekte aradılar ama olmadı.